bin dokuz yüz yetmişlerin suç dolu atmosferinde geçen gizlilik odaklı bir aksiyon oyunu. Mafya hesaplaşmalarından sonra olay yerine giriyor, cesetleri ve delilleri fark etmeden temizliyorsunuz. Her karakterin oynanışını değiştiren özel yetenekleri var ve sadece üç dolar yetmiş dört sent. Kuzey Denizi'nde izole bir petrol platformunda geçen hikaye odaklı bir korku oyunu. Savaş mekanikleri yok, kaçış, atmosfer ve psikolojik gerilim ön planda. Anlatımıyla oyuncuyu sürekli diken üstünde tutmayı da başarıyor ve sadece dört dolar kırk dokuz sent. Hızlı tempolu uzay savaşlarını R P G yapısıyla birleştiren bir aksiyon oyunu.
I know you're no better than any mercenary.
Geminizi geliştiriyor, loot topluyor ve geniş uzay bölgelerini keşfediyorsunuz.
I have my suspicions who you're working for.
Hem arcade hissi hem de derinlik arayan oyuncular için ideal ve sadece dört dolar elli dokuz sent.
Name your price.
Retrofütüristik bir şehirde geçen sinematik bir macera. Bir yandan platform oynanışı, diğer yandan reality show'un perde arkasını anlatan hikayesiyle ilerliyor. Oynanış çeşitliliği ve anlatımıyla da öne çıkıyor. Tamamen seçimlere dayalı sinematik bir macera. Androidlerin insanlarla olan çatışmalarını anlatan hikaye, verdiği kararlar, farklı sonlar ve bambaşka sahnelere evriliyor. üç dolar on dokuz sentle beraber Steam tarafında en uygun fiyata düşmüş durumda. Aksiyon ve bulmaca odaklı oynanışıyla Darksiders evrenini sürdüren bir yapım. Daha zorlu, Souls benzeri bir dövüş temposu ve karanlık atmosferiyle seriye farklı bir tat da katıyor.
Swords, hammers, bigger hammers, are those bear claws?
Zombi temasını bolca mizahla birleştiren aksiyon R P G oyunu. Yakın dövüş odaklı sistemi ve renkli dünyasıyla klasik zombi oyunlarından çok daha eğlenceli bir ton yakalıyor.
And naturally, a holy shit ton of guns. If that doesn't do the job, D I Y is always.
Özellikle co-op yapısıyla arkadaşlarla da oynamak için birebir ve sadece üç dolar yetmiş dört sent.
This is
Arcade tarzı hava savaşlarının en güçlü örneklerinden biri. Hızlı jet çatışmaları, dramatik hikaye anlatımı ve etkileyici görev tasarımlarıyla dikkat çekiyor. Star Wars'un tüm ana filmlerini Lego mizahıyla oynanabilir hale getiriyor. Açık alanlar, co-op desteği ve yüzlerce karakterle her yaştan oyuncuya hitap eden bir Lego oyunu ve kesinlikle bu Star Wars'un Lego oyununa bir şans verin. Görev bazlı ilerleyen sert bir hayatta kalma oyunu, doğa koşulları, üs kurma ve kaynak yönetimi oldukça acımasız. Co-op oynanışta çok daha keyifli bir hale geliyor. Yani tek başınıza değil de arkadaşlarınızla beraber co-op olarak oynarsanız çok daha fazla keyif alacağınızı düşünüyorum.